Yeni bir P U B G Mobile bölümünden selamlar arkadaşlar. Bugün militer iniş yapıyoruz. Bol keyifli, aksiyon dolu bir maç çıkaracağız. Hemen böyle arkadan başlayalım. Hemen kapıdan direkt içeri gireceğim. Paraşütü bile içeri koyacağım. Seviye üç çanta var. Geldim. Silah yok. Bak şansımıza bak. Ha buldum. Önce yanımdakilerini temizlemem lazım.
Adam var abi hemen karşımda.
Baygın. Aldım ikisini de. Geliyor. Mermi, mermi. Çabuk silah değiştir, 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 değiştir. Ha, işaret fişeği mi değil. Hiç aklının ucundan bile geçirme.
Bu el beni.
Gelen var.
Bu el
Nereden sıkıyor lan?
adamın pestili çıktı abi ya.
Bir dakika. Geliyor. Geliyor. Ha, duvarın arkasında dur. Sen de bir git. Gelen var. Gelen var. Ulan bir bitmediniz be. Lan her taraftan geliyorsunuz. Lan bir rahat bırakın, bir can basayım.
Gel abi sen içeri gir, ben dışarıyı tutayım.
Yok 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 dur.
Pi pi pi.
Gel, onda silah vardı bak. Onda var. Şu silahın bir silahlarımızı tazeleyek hele. Şeyde var mı? Kulede kimse var mı? Yok.
Nerede?
Güzel. Burada da mermi var. Mermin yoksa vereyim sana mermi.
beş elli altı yok abi.
Al, al mermi. Al mermi beş elli altı. Al yüzde yedi tane bıraktım.
Abi vurayım belki botta vardır.
Tamam.
Gerek kalmadı abi ya beş elli altı ya.
Burada da var. Burada da var beş elli altı. Aldım.
Yo yo gerek yok çünkü M yedi yüz altmış iki buldum.
Tamam. Tamam. C'dekiler kaldı. C'dekileri de bir temizleyelim.
Gel abim. Biraz yaklaşalım. Atladı aşağı geliyor. Bastılar onu. Duvar kenarında dur. Ses verme. Geliyor geliyor, yapma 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 yapma. Bir kişi kaldı. Çektim bir kişiyi. Geliyor. Yapma. Yapma.
Tamam abi yapmıyorum.
Yemez yeme, yemez artık. Gel. Bomba atıyor. İyiydi.
Helal abi.
Ya akıllı.
Biz adamın aklını alırız aklını.
Kim? Adamın var ya aklını alırım aklını.
O da nasıl aldım aklını adamı? Yer miyiz lan o yer miyiz o bombayı?
Helal abi be. Sen yer mi Anadolu çocuğu?
Ya şimdi temiz. Şimdi abim şu baştaki C'den ben bir gezeyim, bir fişek mişek de bulalım. Bir Torus bulalım.
Kaç yönüne düştü abi drop?
Drops şimdi şeye geç. Köprüden öbür tarafa geç.
Bu yolu devam ediyorum.
Evet, al arabayı al. Arabayı al, arabayı.
Bekle abi ben geliyorum sen iş. Heh. Gel abi istersen.
McLaren'e sür. sekiz x'imiz de var. Bir, bir tane A V M bulsak tamam. Şeyi alırken alırken dalarız.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Fişek nerede şimdi ben onu...
Bak ben ara, ben arabayı ters koyarım. Gördün mü? Arabayı öyle ters durdururum.
İyi abi güzel.
Dur bakalım.
Arabayı süremedim. Biri oradan bir şey diyor.
Dur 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 dur.
Biri başka bir şey.
Sessiz sessiz. Fişek hemen önümüzde dur. Ben dama çıkayım. Damdan vururum. Çık lan, dama çıkamıyorum. Adam geliyor. Ulan bir tane şeye çıkamadım be.
O bombaları düzgün atmanız lazım. Öyle bomba atılmaz. Elindeyken tutmayacaksın. Adamı yerler öyle. Bomba nasıl atılır size öğreteyim.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Mekanik abi dokunma.
Adam bombayı atıyordu, elinde patlattırdım bombayı.
Abi sen çok güzel oynuyorsun ya.
Allah razı olsun iltifatın için. O senin oynaş.
Arkadaş eğer abinin videosunu görmediyseniz Kozmik Karıncayı öldürdüğü video da var. Gidip o videoda izleyebilirsiniz.
Onu da paylaşacağız. Ona da bir edit yapalım.
Paylaşma.
Kaldırdım. Yine abi hadi arabaya binelim çıkalım buradan.
Abi drop düşmüş ya herhalde.
Ne drop'u aldım? O drop mu kaldı? Onu bitirdim.
Bu değil, bu değil. Kaç yönünde? Dumanı gitti yirmi beş yönünde.
O şey az önce düştü ya drop şeyde.
Uçaktan biz ben duvara çarptım.
Arabamız çıkar mı oradan? Arabayı ters koydum ama.
Çıkar abi.
Dur bakayım. Çıkar. Gel.
Çıkar dedim abi.
Güzel hadi. Aa, bu inşallah bu maçı alacağız alacağız. Güzel aksiyon dolu.
Bu şu an çektiğim, şu an çektiğimiz video kaç güne yayınlanır abi tahminen?
Bilemiyorum. Bakacağız. Şimdi
Edit'e bağlı değil mi? Edit ne kadar uzun sürüyorsa.
kasıyor acaba köprüde bekleyen var mı ya? Fişek attılar ya. Şöyle bir köprüden bakalım.
Biz tutalım abi köprü.
Köp
Köprünün sonunu biz tutalım.
Aa bak orada çatışma çıkmış.
Düşman görüldü.
Yakınlarda adam var bir yerde. Yine abi arabaya bin diyeceğim. Yine arabaya. Aa köprüde ya da araba geliyor. Köprüye araba geliyor.
Açıktasın, açıktasın, açıktasın.
Kaçacağım abi kaçacağım. Ben de onun için sıkıyorum beni görmesinler diye.
Nasıl değmiyor ya? Abim şey yapacağız. Hak Harun. Ben şimdi bayıltacağım, hemen arabaya biniyor. Arabaya biniyorsun, rush atıyoruz, tamam mı? Nasıl değmiyor ya? Allah Allah.
Vallahi benimki de değil abi.
Arabanın tekerlerini al. O arabanın tekerini al.
Alıyorum hemen. Aldım birini.
Aldın mı?
Aa bir tane daha geldi araba.
Arkada.
<laughs> Beyaz.
Aynen.
Toros.
Arkadaşlar.
O ne? O ne iş?
Beyaz Toros geldi bir tane daha abi.
Abi bunlar bunlar oyun takımı mı yapıyor?
Herhalde abi.
Aga bunlar oyun takımı yapıyor.
Abi çok fena yapıyorlar.
Harun, Harun ayağıma dolanma Harun.
dörtte iki.
Ya, ayağıma niye dolanıyor?
Canım yok abi. Can basacaktım o yüzden geldim köşeye.
Harun bunlar oyun takımı yapıyor lan. Bu işten bir şey anlamadım.
Varsa beş elli altı atsan abi.
Harun fazla harcama. Bir tane yedi.
Abi gidelim rush atalım ya da kaçalım yanlarından ya.
Yok bir dakika. Bir tane daha yedi. Ben bu işten bir şey anlamadım. Baydım.
O da beni baydı.
Alana bayıldım.
Bir dakika bekle Harun. Ya o nasıl değmiyor ya?
Abi ben buldum ne yapacağımı. Sen beni tut.
Oğlum bak.
Sudan gideceğim ben. Abi sen beni tut, sen burada bunları oyala.
Mermi kalmadı. A V M mermisi kalmadı.
Yo yo A V M değil. Bende M yedi yüz altmış iki var. Mermisi de var. Çok güzel mermisi var. Ben onları orada bitiririm. Sudan gideceğim abi ben, olur mu?
Ya ben bayılırsam. Dur sisliyorum ya.
Abi, abi de gelsin bak.
Ya bir atlama. Atladın mı?
Çoktan.
İkinci alan gel.
İkinci alan aynen abi. Harbiden gelirse ikinci alan çok sıkıntı bizim için.
Abi.
Evet.
Arabaya bin kaç abi.
Arabayı patlatacak. Görmüyor mu? Arabaya sıkıyor.
Dışarıdan da tutmuşlar abi. Dışarıdan da tutmuşlar. Beni vurdular.
O bitirdi lan.
Şimdi ne yapacağım?
Hepsini bitirdim.
Arkadaşına gideceğim. Gitmeyeceğim.
Bitir abi onu bitirebiliyorsan eğer imkanın varsa.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
En son o yüzden direkt.
Güle güle.
Helal abi. Orada birisi daha var.
Nasıl birisi daha var? İkisini vurdum vurdum.
Dört takım vardı abi, orada dört kişi vardı ya. Ta- takım oyunu yapıyordular ya.
Bence öldüler ya onlar.
Ölmüş de olabilirler abi.
Ölmüşler abi, burada vurmuşlar. Yemezler. Güzel. Baya zorladılar lan. Şanslarına yiyemiyorlardı, yemiyorlardı.
Aynen abi ya. Ben bittim ya. Bitmesem çok güzel olacak. Beni o nereden vurdu?
Sağlık olsun, ölçülerini aldım, ikisini de yedim. Ama siz de iyi vurdum. Arkadaşlar like'ları yapıştırın. Beğeniler gelsin. Bir de bir abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Bu zorlu maça karşı. Aha.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Orada bir araba var. Karşıda bir araba var. Adam var mı orada acaba? Dört kişi kaldı. Bir köşe almam lazım. Gel bir köşe alalım. Bu maçı da birincilikle taçlandırırsak süper olur.
Aynen abi ya. Ama ben öldüm. Keşke ölmeseydim. Dört kişi var abi.
Sağlık olsun. Bir dakika abi.
İki takım var.
Dur. Sakin.
Oyuna, oda- oyuna odaklan, beni boş ver. Adam var çünkü.
Bunlar nerede ya? Çatışma sesi de gelmiyor. Biraz daha yaklaşalım. Bastı. Bence drop'a gelen var. Drop nereye düştü be? Ulan görüş açısı yok be. Tam bir yerde çatışma var. Vurdular. Bir kaldı.
Hadi inşallah birinci oluruz abi.
Kesin bunlar tepede bir yerde, bunları görmem lazım. Bunlar acaba iki kişi mi tekli mi? Bunlar takımdır.
Büyük ihtimal takımlar abi büyük bir ihtimal.
Ya bir daha alanı versin, ona göre oynayalım. Alan bende güzel.
Drop geliyor abi. Drop'u açıkta tutabilecek bir yerde drop'u kes. Oraya giderler zaten büyük ihtimal. Drop'a sen tek kaldın gitmezler diye düşünürler.
Şu an göremiyorum ağaçlardan. Ağaçlardan gözükmüyor. Bu tarafa bir yere düşecek zaten. Dur bakalım. Bir yerden çıkacaklar. Basıyor ama nereden gelecek?
Ben ortalıkta gözükmüyor. Drop nereye düştü ya? Dumanı da çıkmıyor.
Her tarafa çıksana abi, belki o taraftadır.
Yok dur bir dakika. Şu an yerim güzel, süper. Ha gördüm. Tankla geliyorlar. Bak bak sen şu işe. Bak adamlara bak. Hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı.
Tanktan yan cam hariç hiçbir yerden yemiyorlar abi. Sen onları takip et, indikleri yerde yapıştır.
Tavayla vurucu.
Bunlar iki kişi. Kanka. Ayak sesi var.
Arka tarafında pembe elbiseli biri var.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sessiz.
Bak dedim arkanda.
Sessiz.
Suyu abi görmedim mi arkanda?
Bir dakika abi, abi bir dakika abi, abi bir dakika. Sağlık olsun.